Merhabalar, ben plastik cerrahi uzmanı Doktor İlker Manavbaşı. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bildiğiniz gibi yaptığımız ameliyatlarla ilgili bilgilendirme videoları çekiyoruz. Bugün size yaptığımız ameliyatlarla ilgili bu videolara gelen soruları ben size okuyacağım ve cevaplayacağım. Aslına bakarsanız biz e, tabii ki sitede bunları cevaplıyoruz. E, soru soranların e, sorularının altına bu cevapları yazıyoruz ama bazıları e, sizlere de duyurmakta fayda var konuyu açmak açısından. Evet, <clears throat> şimdi yağ enjeksiyonu nedir? Yüze yağ enjeksiyonu nedir? Niye yapıyoruz? Önce hemen kısaca bundan bahsedeyim. Yağ enjeksiyonu vücudun bir bölgesinden alınan yağın çeşitli işlemlerden geçirilip istediğimiz bir bölgesine enjekte edilmesidir. Yüze yağ enjeksiyonu adı altında özel bir chapter'ımız var. Niye yapıyoruz? Çünkü yüzümüzde zamanla, yani yaşlandıkça, yaşımız ilerledikçe yumuşak dokuda kayıplar oluyor. Yağ volümünde kayıplar oluyor. Ciltte incelme oluyor. Bunların düzeltilmesi için o kayıpların olduğu, cildin inceldiği bölgelere enjeksiyon yapıyoruz. Yani bütün cildin altına enjeksiyon yapabiliriz. Tüm yüzde cildin altına. Ya da e, yağ petlerinin, o yağ toplanmalarının ya da yağ, e, ana, yağ petleri diyelim, evet, o, bölge, o bölgelerde yağ azaldığı zaman da onları e, eski volümüne kavuşturmak için yağ enjeksiyonu yapıyoruz. E, tabii ki <clears throat> şimdi yağ, e, bununla ilgili olan sorularımıza geçelim. Evet, hızlıca. Kalıcılığı ne kadar diye sormuş bir izleyicimiz. E, yağ enjeksiyonu kalıcı bir işlemdir. E, şu şekilde olayı ben anlatmaya çalışayım. Bazen biraz zor oluyor anlaması ama şimdi enjekte edilen volümün hepsi yaşamıyor. Şimdi e, yağ hücreleri vücuttan ayrıldığı zaman teknik olarak ölmüş kabul ediliyor. Ve vücuda yeni, yani enjekte edildiğinde bunlar diğer yağ dokularıyla temasa geçerek yeniden canlanıyorlar. İşte bu temasa geçme olayı başarısız olursa o hücreler ölüyor. Bu da ortalama olarak enjekte edilen yağların yüzde elli altmışı bunu başarabiliyor. yüzde otuz kırkı bunu başaramıyor. Başaramadığı için de bu sayıca yüzde otuz kırklık kısım ölmüş oluyor ve volümü kayboluyor. Bu da ne demektir? Yani enjekte edilen volümün ortalama yüzde elli altmışı kalıcıdır. Dolayısıyla enjekte edilen e, volümde azalma olduğu için biz ihtiyaçtan biraz daha fazla enjekte ediyoruz. Bir de tabii yapılan işlem sonrasında yüzde bir miktar şişme oluyor, ödem oluyor ve bu şişlik, ödem bir iki hafta içerisinde vücuttan kaybolunca, yüzden kaybolunca kişiler sanıyor ki bütün yağ eridi. Bu bana çok sık sorulan bir soru. Hayır, sadece ödem kısmı eriyor. Tabii ki hastaların öncesi sonrası fotoğraflarıyla ne kadar bir iyileşme sağladığını rahatlıkla belirleyebiliyoruz. Ee, ve tabii ki bu enjekte edilen yağ da e, ömürlük olarak kabul ediliyor. Yani e, uzun yıllar yüzümüzde duruyor.
Ee, diğer bir soru, alnım çok dar, yağ enjeksiyonuyla genişletilebilir mi? Şimdi e, tabii ki alnın genişliği ya da darlığı onun bombeli ya da çukur olmasıyla ilgili değil, saç çizgisiyle ilgilidir. Dolayısıyla saç çizgisinin yukarı alınarak alın genişletilebilir. Ancak eğer profilden özellikle kadınlarda alın düz ise ya da çukur ise o zaman alnına yağ enjeksiyonu yapmak gerekli hale geliyor. Unutmayalım. Bir diğer soru, yağ enjeksiyonu sonrası süreç nedir? Evet, yağ enjeksiyonu sonrası süreç şudur. Ee, yüzümüzde demin de bahsettiğim gibi bir miktar ödem, yani şişlik oluyor. Bazı kişilerde bir miktar morar, morluk da olabiliyor. Biz yağ enjeksiyonu yapılan bölgelere e, kağıt e, teyplerle bantlıyoruz. Dolayısıyla bu bantlama işlemi yüzün daha fazla şişmesini engellemek için. Hafif buzlarla da takviye edersek, e, buz kompresler yaparsak yüzümüzün aşırı şişmesini de engellemiş oluruz. üç dört gün sonra bantları alıyoruz. E, aşağı yukarı yüzümüzün normal hale dönmesi bir hafta on gün gibi ya da iki hafta gibi sürebiliyor. E, yüzde yağ enjeksiyonu yapılan en geç iyileşen yer ise dudaklarımız oluyor. Aşağı yukarı iki hafta ya da iki haftaya geçen süreçlerde olabiliyor. Bir diğer soru, e, ne kadar süre sonra çalışmaya başlayabilirim? Tabii ki bu işte bu ödemlerin tamamen gitmesiyle alakalı. E, yoksa e, işlem sonrası çalışmayı engelleyecek bir durum yok sağlık açısından, ancak görüntü olarak tabii ki bir kişinin yüzünün normale dönmesi lazım. Bu da dediğimiz gibi bir iki haftalık bir süreç. Bir diğer soru, soru yağ enjeksiyonu öncesi tavsiye edilen bir diyet var mı? Ee, yani öncesi ya da sonrasında, işlemden önce ya da sonra herhangi bir diyet tavsiye etmiyoruz. Ya da belli bazı ilaçlar kullanmasını da tavsiye etmiyoruz. Bunlar çeşitli araştırmalarla denenmiş ancak bugüne kadar fark yaratacak, yani sonuçta fark yaratacak bir etki ortaya çıkarılamamış. Dolayısıyla işlem diyetten bağımsızdır. Bir diğer soru, fiyatı nedir? Evet, buradan fiyat söyleyemiyorum. Ancak size WhatsApp numarasını aşağıda bırakıyoruz. Oradan arayıp sekreterlerden öğrenebilirsiniz. Çok teşekkürler. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videolarımı izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın.